Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte başka karşı rakiplerle birlikte arkadaş olmayı deneyeceğiz. Biz normalde denediğimizde üç kişiyle arkadaş olduk. Bir kişi bizle arkadaş olamadığı için üzgün işareti attı. Biz de onu vurduk tabii ki. Ondan sonra üçümüz ayrı ayrı kaldık. Ben gaza girdim, kendimi feda ettim. İkisi de birbirini mecbur vurmak zorunda kaldı. Biri ateş etmedi, diğeri kendi feda etti işte. Diğeri de ateş etti, o birinci oldu yani. Öyle oldu bildiğiniz.
Bu arada arkadaşlar e, şimdi biraz önce giremedi, giremiyor ara sıra, ondan yine girmek zorunda kalacağız. Arkadaşlar bir de ben kendimi tanıtayım. E, işte e, ben ku- ben kuzenimle beraber bu videoyu çekmek için buraya geldim. E, inşallah video beğenirsiniz. E, like ve ab- abone de atarsınız.
Ee, bir de arkadaşlar niye girmiyor haberiniz olsun. Ee, söyleyeyim yani böyle niye beklediğini. O da dolu çünkü. Ben baktığımda altı yüz elli üç milyon indirme vardı Brawl Stars hilelisinde. Normalde beş buçuk milyon gibi bir indirme var. Ee, o yüzden böyle kasıyor yani, şey oluyor. Odalar dolu oluyor.
Arkadaşlar e, mesela arkadaş olmaya çalışıyorsunuz, Leon seçin. E, yani Leonlarla arkadaş olabilirsiniz ya da Crow'larla. Yani çoğunlukla biz hep öyle olduk.
Aynen. Mesela Sörklerle arkadaş olmayın. İhanet ediyorlar. Şimdi deniyoruz dönüp.
Gülücük atmayı da unutmayın yani. Yani gülücük atın, belki oluyor bazen. Mesela ah,
Aa evet bak arkadaş oldu sanırım. Hayır hayır hayır.
otomatiğe bastı bence. Aa, hainlik, işte böyle hainlik edenler olabilir.
Evet yani böyle kişilerle karşılaştığınızda anlamanız lazım.
Böyle tarz durumlar olabilir. Yani direkt anlarsınız.
Göz işareti geldi, uyarı yani. Anladım orada bir adam olduğunu.
Abi gö- kendini gösterdi orada. Arkadaşlar bakın, e, bin kişi falan izliyor.
Allah. Bizi kaç kişi izliyor görüyor musunuz? Ama bu hile değil, haberiniz olsun. İşte oyun hile ama bu hile değildi.
Ya şimdi şimdi dersiniz bu hiledir, ondan böyle oluyordur dersiniz.
Yok hile değil ne yazık ki.
De
Acaba suçlular mı beni izliyor? Korkmaya başladım.
suçlu.
Umarım bir dahaki maçta bizim e, birisi bizle şey arkadaş olur yani.
Ama hiç Leon çıkmıyor ki.
Aynen Leon'larla çok arkadaş olursunuz. Özellikle Kurt T C diye bir adam var. Hep e, Leon'un kurt giysisini seçiyor ve T C'de e, para işareti adı. Eğer onunla karşılaşırsanız direkt arkadaş olun yani. Niye diyeceksiniz? E, ben onunla mesela arkadaş oldum ya. Ben yanlışlıkla otomatik moddayken ateş ettim mesela. Geldi bana e, üzgün işareti attı, saldırmadı ama. Yani ifadeyi belirtti, ben de üzgün işareti attım yanlışlıkla anlamında yani. Adam bir şey yapmadı, anladı yani bildiğiniz. Şimdi bir daha deneyelim. İnşallah Leon gelir. Leon gelirse direkt arkadaş oluyor ha. Mesela ilk yana gelin, ateş etmiyorsa arkadaş olmayı deneyin. Mesela şansımıza üç dört kişi arkadaş olursak burada baya güzel olur yani. Şimdi bakalım.
Ha, bu arada ben bu videoya yüz abone on beş like bekliyorum. Ha, bir de beş yüz görüntülenme. Çok uğraştım yani. Bunu indirmek yarım saatimi aldı. Ha bir de hacklemek falan var. Uf.
Doğru, bayağı uzun sürüyor. Abi, ben bir yüz, yüz abone bekliyorum.
Bir türlü kırılmadı ya. Ha, birincisini kırdık. Oh be, daha kolay veriyoruz. Ha, bir arkadaş olmayı deneyelim. Türkmüş zaten. Gel buraya, gel gel.
Sen şeyin içine görmüşsün. Yok, ilgilenmiyor galiba.
İlgilenmiyor aynen.
Galiba tek başına oynamayı seviyor. Aslında tek olabilir.
Olabilir. Aa, ileride Leon var. Arkadaş olmayı deneyebiliriz.
Kuru kostümü mü acaba? Bak işte bunlar saldırıyor işte.
Bana bulaşma.
Gücü katma. Belki şey Leon o, o şallarda bir yerde mi?
Gördüm yerini, pusmuş. Yo, Leon bize dalıyor ya arkadaş olmayı. Allah.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi canımız azdı, hemen kaybettik.
Yani çok pis sıkıştırdılar bizi. Bakın şimdi siz de şahit olun. Direkt geleceğim ve Leon'u alacağım. Bakın kaç kişi benim yanıma geliyor. Ha bak, genellikle bunu seçin. Şüphelenmiyorlar. Mesela e, Max'ten az şüpheleniyorlar. Surge'den bayağı şüpheleniyorlar yani. Ama e, sizin davranışınıza bağlı. Adamın çok dibine girip hareket yapmadan gelirseniz adam sizi düşman gibi görür ve dalır. E, bu
Ba Bazıları mesela hainlik edebilir.
e, bir de bu video şeye kadar sürecek yani bir arkadaşımız olana kadar. Umarım kısa sürer. Şu ileridekini bir deneyelim. Ha bak ileride.
Gücü katma. Belki olur.
Arkadaş olmuş olabilir. Hayır hayır.
Yok yok, istemiyor bu.
Bak ben arkadaş olmazsam ne oluyor gördün mü? Arkadaş olsaydık birlikte onu öldürecektik. Keyfin bilir.
Ben istemiyorum arkadaşlar.
Hadi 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 şunu alalım. Ya şu Mortis herkese niye bulaşıyor ya? Benim aklım ermedi. Gel sen buraya Mortis. Sen buraya gel.
Ben önce sana sıkıştırdım.
Oho, canı altı bin ya. Ya bir kere de Mortis bize arkadaş olsun. Ha, klonumu yapayım bakalım ne yapıyorsunuz.
Bir şey yapmadı.
O nasıl klonunu yaptı?
Bilmem ki. Sadece şey Leon'u yapamıyor.
Aa yok, başka bir şey geldi. Başka bir Mortis geldi. Ya şu penguene deli oluyorum ya.
Ben hatta bize ihanet etmiş, hatırlıyor musun?
Görünmez olup buradan sızmalıyım. Vallahi sızmazsam.
Vur vur vur.
O yerimi nasıl tespit etti ya?
E, bir de oyunda şöyle bir şey var. E, şimdi yanından geçiyor ya. Mesela çok dibine girdiğin için senin adını falan görebiliyor. E, canını gördüğü için.
O yüzden Leon'la da şey yapamayacağız. Surge'ü deneyelim. Bakalım ne yapıyorlar. Ya videodan önce ilk oyuna girer girmez arkadaşım oldu iki tane yani. Ben bile şaştım. Nasıl oldu dedim yani.
Ama şimdi video çekiyoruz, nedense olmadı.
<laughs> Aynen ya, şansımız böyleymiş. Deneyelim. Surge'le de arkadaş oluyorlar. Ya arkadaş olmasalar biliyor musunuz? Direkt alacağım ha, deli olacağım.
Valla gülücük at be.
Yok, bunlar arkadaş oluyor.
Bak gülücük atma, hep bak hep gülücük at da. Anlar belki. Krallar hmm, biraz fazla güvenebilirsin.
Aa, aa sanırım.
Ha tamam.
Ha, evet evet arkadaş oldu.
Tamam.
Oh be, şöyle ya videoda. Heh. Gel şu sandığı kıralım, gel birlikte kıralım.
Sonunda ya. Bak.
Ha, sen yaklaşma fazla, sen dur ben şöyle atayım. Yoksa sana gelecek.
Her
Ha yardım gerekiyor mu yardım? Aa aldım bile ya. Gel şuna da alalım, gel gel. Oo, o kaç yük aldı ya. Plazma ışınlanmayı kullandım. Hadi ya, Surge'ün mermisi çok yavaş doluyor. Hadi. Arkadaşımın yanına geleceğim. Bir sürpriz yapalım bakalım bana ateş ediyor mu? Plazma ışınlayıcıyı kullanacağım bakalım saldırıyor mu? Ya nereye gitti ya?
Nerede? İnşallah ölmemiştir. Ama Max var.
Evet fark ettim burada sanırım. Evet. Bizi öldürme ihtimali var ha.
Bak in.
Max ile biz çok Surge öldürdük, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bak şurada olabilir ha bak. Şöyle.
Bir sürü var.
Bir de bunun sekme özelliği var mı? Hayır. Ay, en azından bir arkadaşımız oldu yani. Siz de gördünüz. Ben <laughs> videoya son veremeyeceğim ya. Bir tane daha arkadaşımız olsun, video bitiyor o zaman. Crow alalım mı? Crow'la da arkadaş olurlar şimdi. Bence bunu alalım. Deneyelim.
Bir deneyelim.
Ha bir de kalkan gücümüz var ya, bize saldırdığı zaman kalkanı devre ederiz yani.
Ama bizden korkar, bize kalkan falan vardı.
Aynen. Hem on iki leveliz ya.
Yo on iki değil ya, onuz değil mi? Onuz.
Hı?
Artık sandık açıyorum, hiçbir şey çıkmıyor, ancak para ancak. Ya ben de deli oldum artık ya, yeter dedim.
Valla ben de sinir oldum. Ya da ben zaten yarısı, yarısını ben karakter çıkarttım. O da yarısını çıkarttı kuzenim.
Yani sıra sıra efsanevi çıkardık bildiğiniz. Ara sıra da gizemli çıktı işte mister P, sonra Mortis falan filan derken tüm karakterler geldi işte. Ha yarım saatte hepsini çıkardık ha. Bak şu, a bak şu kenardaki arkadaş olabilir.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, şimdi biz karakter çıkartırken ee, bir dakika.
Arkadaş, hayır hayır arkadaş olmuyor. Bu şüpheli. Yok bizle arkadaş olacak gibi gelmiyor bana.
Olmaz ya, boşver.
Yani arkadaş olmazsa ben de onu öldürürüm. Kusuruma bakmasın yani. Ya şu Barley deli ya, kafayı yemiş ya. İşin gücün yok mu senin? Crow'la da bu iş olmadı. Bakalım Mortis oluyor mu?
Mortis'ten korkarlar ha.
Aynen, Mortis çok hızlı suikastçı zaten. Hızlı suikastçı.
Ondan yani arkadaş olurlar bence. Ben olsam arkadaş olurdum.
Bence de. Mesela biz e, videodan önce e, bir tane adam gelmişti, Leon. Biz hiç karışmadı, kendi kendine arkadaş olmak istedi.
Doğru, bazıları öyle yapıyor. Mesela atıyorum e, ben kendi telefonumdan oyun oynuyordum. Geldi bir tane Crow, Crow geldi. <laughs> Gitti benimle arkadaş oldu. Sonradan ben bir tane adama daldım, öldüm.
Yani mesela bir de onu e, sevdiğinizi nasıl belli edeceksiniz biliyor musun? O öldüğünde o hemen oyundan çıkmadan e, şey nefret işareti atın, o anlayacak. Yani o öldüren kişiyi de ben öldürdüm mesela. Kuzenime sorun, ben olamaz dedim, adamı öldürdüm yani Max'le.
Doğru. Öyle bir sinirleniyor, hemen öldürüyor. Bir arkadaş
Dur Shelly. Ya Shelly bot ya, başka bir tane bulalım. Dur. Aa, Leon'la arkadaş olarak. Aa gel gel.
bir gülücük at belki bu.
Hayır bu pislik.
Bir dakika bir anlasın mı? Belki olur.
Vallahi öldürmeyeceğim valla.
Bak.
Aa arkadaş olacaksın. Ha gel.
Aa, aynı gitti. İşte böyle insanlar olabilir.
Beni deli etme ha pislik ya.
İşte böyle hainler, pislikler oluyor.
Bak hain etti bak kuzenim, biz şaka yapmıyorduk. Gördün mü nasıl geberttim onu?
Evet.
Canım iki yüz iki yüz. Bir daha öyle hainlik edecek misin bakalım? Bir de arkandan iş yapana ben böyle yapıyorum işte. Beni deli ediyorlar.
Ben anlamıştım ya onun hainlik geçeceğini.
Pislik ya. O kadar dibime girdi girdi girdi.
Ve onlar arkadaş olur mu ki? Hiç denemedim. Yok yok.
Hayır hayır bunlar pislik ya. Aa!
Robot.
Dur ya, döndü biraz.
Aa döndü. Bekle.
Gel gidelim gel.
Aa gülücük attı.
Aa, o da attı.
Aa o o. Aa dur. Sen de şey yap, gücü kat hep gücü kat.
Hadi gelin gidelim.
Aa.
Hayır. Arkadaşımızı öldürdüm ya. Kusura bakma valla. <laughs> Bir kişi kaldı. Senin de canın az donmuşsun. Öldüreyim bari seni. O on bir yüklü oldum bile. E niye geri sarıyor? Çok fazla kupa geldiği için oyun deli oldu. Böyle hem hileli ya, o yüzden oluyor.
Var.
Oho.
<laughs> Sıfır bekleyeceğiz ya.
Ha ona ona şimdi sonlandı, evet. Ha bir de nasıl indirdim diye soracaksınız. Ee, eğer bu videoya yüz abone gelirse indirdiğimi e, nasıl indirdiğimi teker teker göstereceğim. E, videonun da sonuna geldik. E, sözümü tuttuğum gibi başkasıyla arkadaş oldum. Sonra ben ihanet ettim, onlar ihanet etti diye. Yani videoda güzel oldu bence. E, görüşürüz.